Oruç kısmının Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bakan bir yönü vardı. Yani Rabbimiz bu orucu bizden neden istedi ve bu orucu tuttuğumuz zamandaki takındığımız tavır Rabbimize karşı hangi boyutta neyi ifade ediyor, hikmeti neydi? Cenab-ı Hak zemin yüzünü, çok güzel ifadeler bunlar. Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofrayı nimet suretinde halk ettiği. Kardeşlerim, biz rızka müştak varlıklarız. Yani meyveleri, sebzeleri yemeyi, içmeyi seviyoruz. Ama şöyle biraz büyük resme baktığımız zaman bu sevdiğimiz şeyler aslında dünya yeryüzüne serilmiş büyük bir sofra gibi. Şöyle düşünün bak, yediğiniz, içtiğiniz, istifade ettiğiniz her şeye düşünün. Öyle büyük bir sofra kurmuş ki Cenab-ı Hak, onu yaratmış ki çeşit çeşit, renk renk, bambaşka tatlar, bambaşka renkler, bambaşka güzelliklerle ve bütün enva nimeti, o nimetlerin bütün çeşitlerini o sofrada min haysu la yehtesib, hiç ummadığımız bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle. Ya size soruyorum, bir ağacın, odunun o dal kısmından siz böyle muhteşem lezzetli bir kayısının, öyle tatlı, öyle harika bir vitaminli bir meyvenin çıkacağına ihtimal verebilir miydiniz daha önce hiç görmeseydiniz? Ya mucizevi bir kudretin mucizevi tezahürlerini görüyoruz. Kupkuru dallardan muhteşem meyveler çıkartıyor. Odun, hiçbir yumuşaklığı yok, tadı yok, hiçbir şey yok. Ondan çıkmış bir dalın incecik ucunda, değil mi? Bakmaya doyamadığımız, yemeye doyamadığımız, kokusuna bayıldığımız, lezzetini hiçbir kadının hiçbir tatlıda tutturamadığı muhteşem bir oranla önümüze serilmiş o küçücük daldan koparıp yiyorsunuz. Topraktan böyle sebzeler, o patlıcanlar, değil mi? Biberler, patatesler fışkırıyor. Havuç ayrı bir güzel, bak maydanoz apayrı bir güzel. Salatada domates, hele bir de soğanlı olursa diyorsunuz. Ya birisi yaratmış bunu bizim için ve o yaratan Rabbimiz bizi, bakın dikkat edin, neyi seveceğimizi bilerek bizim için yaratmış. Biz daha neyi seveceğimizi bilmiyorduk. Eşref, sen doğdun. Birinci, ikinci, üçüncü aylarında soğan nedir bilir misin?
Ama bak soğanı yaratmış. Domates nedir bilmeyiz, domatesi yaratmış. Biz mısırı bilmeyiz, mısır yaratmış. Cenab-ı Hak yaratmış, insanı yarattığı için ve hiç kimsenin ne diyor tahmin edemediği bir şekilde o sofrayı önümüze sermiş. Neydi konumuz? Oruç. Neden? Allah'a bakan yönü nedir? İşte böyle bir sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini, ne demek kemal-i rububiyet? Kemal kusursuzluk demektir. Rububiyet kainatta gördüğünüz bütün işleyiş demektir. Rızıkların verilmesi, şifanın ihsan edilmesi, mahlukatın ihtiyaçlarının karşılanması, her şey kainatta gördüğünüz bütün bu faaliyetin ismine rububiyet deniliyor. Bu faaliyetin sahibine de Rab deniliyor. Allah bize kemal-i rububiyetini, şuralara dikkat edin, kısacık bir cümle. Kemal-i rububiyetini nasıl kusursuz bir Rab olduğunu ve rahmaniyet nasıl bir merhamet ve şefkat sahibi olduğunu ve rahimiyetini, kullarını nasıl sevdiğini ve kullarını ne kadar çok sevdiğini her bir vesileyle nasıl gösterdiğini o vaziyetle ifade ediyor. Ya bir ziyafete davet edilsek, gitsek, sofrada böyle apayrı tabakların içerisinde muhteşem farklı farklı lezzetlerde börekler, çörekler, kekler, çorbalar, değil mi? Bir sürü farklı farklı tatlılar hazırlanmış görsek, salatayı domatesler dizilmiş, kenarlarına böyle süsler yapılmış görsek ve hiç görmediğimiz tarzda yemek ve yiyeceklerle, içeceklerle karşılaşsak hayret etmez miyiz? Demez miyiz ya nasıl bir sofra kurmuşlar ya, ne kadar muhteşem şeyler, lezzetli şeyleri ortaya dökmüşler demez miyiz? İşte o ruh haliyle bak, o ruh haliyle bakın kainata. Kainat da böyle muhteşem bir sofra. Cenab-ı Hak kemal-i rububiyetini nasıl güzel bir Rab olduğunu, bizi ne kadar çok sevdiğini bu suretle gösteriyor. Ya kardeşlerim, hep söylerim. Sadece bir otla da insanı Allah beslerdi. Bir ineği beslediği gibi. Ne derdiniz diyebilir miydik? Ya neden nar yok? Ya muz olsa diyemezdiniz, yokluğunu bile bilemezdik o nimetlerin. Peki bu çeşit, bu kadar renk, bu kadar tat niye?
Sevmese bu kadar çeşitli bir sofra kurar mı? Değil mi Alper'cim? Evde eşinin seni sevdiği zamanlarda kurduğu sofrayla sana gıcık olduğu zamanlarda kurduğu sofra arasında fark yok mu? Var değil mi? Hanımın sana onu hissettiriyor değil mi? Aranız bozuksa çorbayı içer, oturursun. Ama aran güzelse salata güzelleşir, kenarlar, süsler, tabaklar, mumlar, her şey olur. Apaçık Rabbimizin bizi sevdiğini göremiyor musunuz? Ağaçlar. Önce bak kupkuru, oradan küçücük küçücük muhteşem çiçeklerle ağacı süsledi. Sonra arkasından o süslediği çiçeklerle, bembeyaz, pespembe çiçeklerle süslediği ağacın arkasından harikulade kumaş gibi yapraklar çıkardı, yeşillendirdi. Sonra tomurcuklar patlattı oradan, müjdesi geldi meyvenin. Sonra o meyveyi küçücük ince bir sapa taktı, onu da güzelce boyadı, tatlandırdı, değil mi? Muhteşem bir lezzetli bir nimet haline getirdi. Ama yan ağaçta da başka bir meyve, öteki ağaçta başka meyve. Sevmeseydi bu kadar çeşitli bir sofra kurar mıydı? Kurmazdı. Onun için kemal-i rububiyetini, rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor Allah bize. İnsanlar gaflet perdesi altında. Nedir bu? Dünyaya daldık, niçin yaratıldığımızı unuttuk. Dünyevi olaylar, hadiseler bize Kur'an'dan uzaklaştırdı, Peygamberimizin hadislerinden uzaklaştırdı. Yaratılış gayemizin amacının dışına çıktık. Bu gaflet perdesi altında, esbab dairesinde o vaziyetin, yani bu çevremizde, kainatta gördüğümüz bu muhteşem vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor. Bazen unutuyor. Yani hangimiz her an bu şuurdayız? Ya domatese bak ya, of ne kadar güzel. Bu şuurda değiliz. Unutuyoruz, dalıyoruz, koşturma, ekmeği ver oradan lan, çekme bilmem ne, işe git. Hayvan gibi yiyip içiyoruz. Hayvan gibi. Yani su da böyle değil mi? Peki iftardaki suyu hatırlıyor musunuz? Böyle gözünün ucunda. Değil mi? Nasıl bir şey? Ben oturur oturmaz diyorum ki dur dur ben hiçbir şey yemeyeceğim. Ben bir su içeyim. Ya su nasıl bir nimet değil mi? Böyle her zerresinde, damlasında o nimeti hissediyorsun. Buradan böyle oh elhamdülillah inene kadar şükrediyorsun bak.
Peki daha önce niye? Daha önce çünkü buna ulaşma iznimiz vardı. Serbesttik. Serbest olunca bunun nimetini takdir edemiyorduk gafletten dolayı. İçiyorduk öyle lök diye devam ediyorduk işimize. İşte bunu anlatıyor. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman. Bak ne kadar güzel ifadeler. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman. Ne demek ehli iman? Allah'a iman etmiş. Bu kainatın Rabbinin varlığını ve birliğini kabul etmiş. Onun gönderdiği peygamberi sevmiş, onu kulu ve elçisi olarak bilmiş, iman etmiş. Gönderilen Kur'an'a iman etmiş. Tekrardan dirileceğine iman etmiş. Bir kul, bu insanlar toplanmışlar bak kainatın içerisindeki o dünya misafirhanesinin dört bir yanına. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Bak bütün müminler orduda komutanın emrini bekleyen askerler olur ya, aynı onun gibi bak hepimiz oturmuşuz sofralara. Herkes bak, herkesin kulağı emirde. Müthiş bir şey değil mi bu ya? Herkes bekliyor bak, kimse elini uzatmıyor. Hem de o ezanın saatler, dakikalar, dilimleri var ya, hani böyle Meksika dalgası gibi oluyor, hani şeyciler bilir, fanatik futbolcular. Onun gibi şöyle yukarıdan bakabilme imkanımız olsa müminlere. Bak dünya aynı anda böyle bir film şeridi gibi görüyor olsak muhteşem bir şey. Bak bir yerden başlıyor değil mi Murat? Böyle takır takır emir geliyor, ezanlar, bak bu ezan okuyor, bir dakika sonra öteki, bir dakika sonra, bir dakika sonra derken müminler buradan takır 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 oruçlarını açmaya başlıyorlar. Harika bir sahne. Bunun Allah tarafından izlendiğini unutmayın. Siz o sofranızda sadece eşiniz ve çocuklarınız, anne babanızla oturmuyorsunuz. Allah da sizle beraber. Hani bir sevgilinin gözünün içine bakarak hani nasıl olmuş Alper dediği gibi eşinin, beğenecek mi acaba keki? Ne diyecek acaba? Bu kurduğum sofra için ne gibi güzel sözler sarf edecek? Memnun edebildim mi acaba diye hanımının Alper'in gözünün içine baktığı gibi Cenab-ı Hak da kuluna bakıyor. Bismillah ya Rabbim. O an Allah orada. Elhamdülillah ya Rabbim, su ne güzel bir nimet, çorba ne güzel bir nimet, ekmek, domates, peynir, ne güzel şeyler yaratmışsın Rabbim. Cenab-ı Hak da memnun oluyor. Duymak ister.
Değil mi? Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyet kerane göstermeleri, o şefkatli, haşmetli, külliyetli rahmaniyete karşı, yani o büyük şefkat ve merhamete karşı, Rabbimizin bize nimetlerle gösterdiği şefkatine, sevgisine, bize karşı gösterdiği o muhabbete karşı vüsatli, biz de geniş, azametli ve intizamlı, düzenli, bak acayip bir şey, bir ubudiyetle mukabele ediyoruz. Herkes bak, hiç kimse öyle kafasına göre başlamıyor. İntizam var, azamet var, huzur var, huşu var, edep var. Değil mi? O sofra kuruluyor. Hazırlanması ayrı sevap bak. Hanımlarımız, annelerimiz, eşlerimiz, kardeşlerimiz sofra hazırlıyor. Her hazırladığı anda sevaplarını kazanıyorlar. Nedir? Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu lezzetli yiyecek ve nimetleri sofraya diziyorlar. Acayip bir şey ya. Bir hazırlık. Cenab-ı Hak o annemizi de, o kardeşimizi de, o eşlerinizi de o nimetleri hazırlarken de izliyor. Değil mi? Şükürle hazırlanan sofralar. Bak o ana, ziyafete, o emrin geleceği ana yapılan hazırlık boş olur mu? Sofra kurmak sevap, değil mi? Tabakları dizmek sevap, yemekleri getirmek sevap, kaldırmak sevap, her şey sevap.
Bringing dreams to life as the night goes by. Softly Caresses the petals of the bloom, whispering secrets to the night in the fragrant gloom. Through the village silent streets where the lanterns glow, the wind brings a gentle peace as it softly flows. It knows the roads untraveled, the paths left behind. With every gust it unravels the threads of time. In the laughter of the children, the songs of the old, the wind tells a story, timeless and bold. Oh, the winds return to home, where the spirit roams, through the ancient trees and the valleys known. It sings a lullaby beneath the starlit sky, bringing dreams to life as the night goes by.
Her şey. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın en büyük ibadet dediği ve sevabını ancak ben bilirim, ben vereceğim, ben takdir edeceğim dediği bir Ramazan ayının oruç ibadetine hazırlık. Her yönüyle, her cihetiyle çok büyük sevaplar barındırıyor. İşte acaba, şimdi bak bu atmosfere bakın, acaba böyle ulvi bir kulluğa, ubudiyete ve şerefi keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? İnsanı yaratsın, insanın önüne nimetleri sersin, onlardan sadece yılda bir ay belli saatlerde o verdiği nimetleri yememelerini istesin. Onlara izin verdiği bir zaman diliminde hep beraber yemeklerini yiyip şükretsinler. Bunu isteyen Allah'a karşı benim işim olmaz desin. Bu insanlığa sığar mı? Bu kulluğa sığar mı? Ramazan'ın kıymetini bilenlerden eylesin Cenab-ı Hak bizi.